Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. 11. sınıflar 3. ünite soru çözümleriyle beraberiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ne demiş? Aşağıdakilerin hangisinde Tanzimat dönemine özgü bir kavram yoktur? Peki Tanzimat dönemi neydi? Özellikle birinci dönemi düşünelim arkadaşlar. Vatan, millet, hürriyet, eşitlik, adalet gibi konuların işlendiği şiirler vardı. Daha böyle toplumcu bir tavırla, hatta didaktik, öğüt verici şiirler kaleme alınıyor idi. Şimdi bakalım. Amalimiz, efkarımız, ikbali vatandır. Bakın vatan sözcüğü geçtiğine göre ben buna Tanzimat şiiri diyebilirim. Bir kadehle bizi saki gamdan azad eyledi. Şad olsun gönlü anın, gönlümü şad eyledi. Burada böyle bir hani toplumcu bir tavır, vatan, millet, hürriyet, eşitlik, bir didaktik bir şey var mı? Yok. Burada kadeh diyor, saki diyor, gam diyor, değil mi? Yani bu bireysel bir konu. Öyleyse B şıkkındaki şiirin Tanzimat şiiri olma ihtimali yok. Sadıkları tahkir ile red kaide oldu. Hırsızlara bak. Hırsız demesi zaten burada bir derdinin olduğunu gösteriyor şiirin. Burada var. Ne efsunkâr misin ah ey didarı hürriyet demesi bunun da zaten Tanzimat şiiri olduğunun kanıtıdır. Yüksel ki yerin bu yer değildir. Bak, yüksel ki yerin bu yer değildir derken bir öğüt veriyor, değil mi? Halka yönelik bir söylem var arkadaşlar. Bunun da yine Tanzimat şiiri olma ihtimali var. Ama B şıkkı bireysel bir konudur. Bunun Tanzimat şiiri olma ihtimali yok. O halde cevabın ne olması lazım arkadaşlar? Bursa olması lazım. Geldik bir başka soruya. İki tane şiir verilmiş. Yukarıdaki numaralı listelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Önce bir şiirlere bakalım gençler. Dilberin canaymış kastı Fuzuli gel kim? Can verip dilbere mihnet koyalım canımıza demiş. İkincisi de ziya değmez humarı keyfine meyhane-i dehrin. Bu işret kehte ben çok durmadım ama neler gördüm. Şimdi hatta birincisinde ey Fuzuli dilberin geliş sebebi can almakmış meğer. Canımıza mihnet, şimdi dilbere can verip şan alalım. Ziya Paşa'nın ikincisinde ise Ziya hükümet kapısında kalmak için eziyet ve sıkıntı çekmeye değmez. Çünkü ben bu yerde fazla kalmamakla birlikte çok şey gördüm, öğrendim demiş. Şimdi birincisi divan, ikincisi Tanzimat şiiri geleneğiyle yazılmış gazel türüne örnektir. Doğru, çünkü birincisi Fuzuli'nin, ikincisi Ziya Paşa'nın arkadaşlar. Bunlar da zaten bu ifadenin doğru olduğu anlamına gelir. Her iki parçada da gazelin makta beytidir. Makta beyti neydi? Son beyt. Son beytin özelliği neydi arkadaşlar? Son beytte şairin mahlasına yer verilir. Burada Fuzuli, burada Ziya ismi geçtiğine göre ikisinin de makta beyti olduğu ifadesi doğrudur. Her iki parçada aynı temayı ele almaktadır diyor ama hayır. Divan şiirinde Fuzuli'de zaten aşk konusu ele alınmış. 2 numarada ise daha toplumcu bir bakış açısı var. Hükümet kapısında kalmak için eziyet çektin. Bir toplumcu bir bakış açısıyla yazıldığı için bu iki şiirin arkadaşlar temaları aynıdır diyemeyiz. Cevap Ceyhan. Her iki parçada da aynı ölçü ve nazım birimi. İkisi de zaten beyit ve aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Her iki parçada da yabancı kelimelerden oluşan ağır bir söyleyiş hakimdir. O ifade de zaten doğru arkadaşlar. Bu durumda cevabımızın ne olması lazım? Ceyhan olması lazım. Evet.
Tanzimat 1 ve 2. dönem şiiri ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Birinci dönemde göz için kafiye anlayışı varken ikinci dönemde kulak için kafiye anlayışı görülür. Evet, özellikle de Recaizade Mahmut Ekrem'in kulak için kafiye anlayışı görüşü vardı bildiğimiz kadarıyla. Birinci dönemin şairleri dilde sadeleşme düşüncesiyle eser verirken ikinci dönemde sadelik anlayışı gündeme gelmemiştir. Doğru. Ha, bu arada birincisindekiler dilde sadeleşme düşüncesi var ama başarabildiler mi? Başaramadılar. Bunu da eklemek isterim. Birinci dönemde hürriyet, eşitlik gibi kavramlar ön plandayken ikinci dönemde aşk, doğa ve bireysel konular işlenmiştir. Evet, ikinci dönemde dönemin baskıcı rejiminden dolayı sanatçılar daha bireysel konuda şiirler yazmış idi. Birinci dönemde şiirde bütün güzelliği hakimken ikinci dönemde divan şiirindeki parça güzelliğine dönülmüştür. Bu bir dursun. Birinci dönem şiiri daha çok toplumcu iken ikinci dönem şiiri bireysel konulara yönelmiştir. Doğru. Yalnız arkadaşlar birinci dönem şiirinde bütün güzelliği, yani şiirin bütününde bir şeyler anlatma derdi var. İkinci dönemde de aynı şekilde arkadaşlar şiirde bütün güzelliği vardır. Tekrardan divan şiirindeki parça güzelliğine dönülme durumu ikinci dönemde söz konusu değildir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabın ne olması lazım? Denizli olması lazım. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada söze edilen sanatçıya ait değildir? Edebiyatımızda batılı anlamda yenileşme onunla başlamıştır. Bakın, onunla başlamıştır. Şiir dilindeki sadeleşme hareketlerine yeniliklerle hız kazandıran sanatçı şiirlerinin bir kısmını divan şiiri tarzına, bir kısmını da yeni ve Avrupa şiir tarzına uygun biçimde kaleme almıştır. Şiirlerinde parça güzelliği değil, bütün güzelliği vardır. Özellikle yenileşme onunla başlamıştır dediğine göre arkadaşlar Tanzimat döneminde yenilik dendiği zaman akla ilk kimin gelmesi lazım? Şinasi'nin gelmesi lazım. Şair evlenmesi onun eseri. Müntehebat-ı Eş'ar onun eseri. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi ki Tercüman-ı Ahval bir gazetedir ve ilk yerli gazetedir. O çıkartmıştır. O da onun Tercüme-i Manzume, şiir çevirileri ki bunlar ilk şiir çevirilerdir. O da yine Şinasi'nidir ama Müntehebat-ı Durubu Emsal diye bir eser yoktur. Durubu Emsali Osmaniye adlı eser var. Yani bu eser aslında şöyle olması lazımdı. Durubu Emsali Osmaniye Atasözleri derlemesi. Eserin adı budur. Burada yanlış verilmiş. Öyleyse cevabın ne olması lazım arkadaşlar? Edirne olması lazım. Her güzel şey şiirdir. Hatta güzel olan her şey şiirdir. Osmanlılar'da kuşların hazin hazin ötüşü, derelerde suların güzel güzel çağlayışı, hatta dağlarda kavalın sesinin garip garip yankılanması şiir olduğu gibi bir söz ustasının, bir müzikseverin sözleri ve vezinli nameleri içinde doğaya uygun, ruha işleyen ve etki eden nerede şiirdir demiş. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu şiir anlayışına uygun eser vermiş olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi Tanzimat birinci dönemde biliyorsunuz daha çok toplumcu konular, vatan, millet, hürriyet, eşitlik, adalet gibi meseleler işlenmişti. Akif Paşa ve Sadullah Paşa zaten arkadaşlar hazırlık dönemi sanatçılarıydı. Namık Kemal ve Ziya Paşa ise birinci dönem sanatçılarıydı. Burada Recaizade Mahmut Ekrem'in zaten direkt ifadesi budur. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir şeklinde bir söylemi vardır. Dolayısıyla arkadaşlar bu sözleri söyleyen kişinin kim olması gerekir? Recaizade Mahmut Ekrem olması gerekir. Gelelim şuraya. Önce bir soru köküne bakalım. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Molière'in Tartüf adlı komedisinin hece ölçüsü ve sade bir dille tercüme eden şair, Girit Savaşı'nda donanmaya büyük yenilgi yaşatan Ali Paşa'yı över gibi görünerek, bakın Ali Paşa'yı över gibi görünerek hicvettiği zafername ile de tanınır. Ama onun sanatçı kişiliği Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Bakın şu dizelere dikkat ediniz değerli gençler. Bu dizeler adeta atasözü hüviyetine bürünmüştür arkadaşlar. Ve bu sanatçının terkibi bent ve tercihi bentleri çok önemlidir. Fikirleriyle batılı, duygularıyla doğulu kalmaya özen gösteren şairin dualizmi, yani ikililiği. Hatta konu anlatım videolarımızda anlatmıştık. Bu sanatçımız eski yeni ikileminde en çok kalan sanatçıydı. Anahtar özelliği de buydu arkadaşlar. Burada bahsedilen sanatçımız kimdir? Ziya Paşa'dır. Cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Bu arada arkadaşlar konu eksikleriniz varsa burada konu anlatım videolarımızda bunları çok güzel bir şekilde anlattım. Onları da mutlaka takip edin. Not tutarak hatta çalışırsanız faydalı olur. Tanzimat sanatçıları ve eserleriyle ilgili olarak yargılardan hangileri yanlıştır demiş. Edebiyatımızda kafiyesiz ilk şiiri Abdülhamit Tarhan'ın Makber şiiridir demiş. Bu yanlış çünkü Makber şiiri değil, Validem şiiridir değerli gençler. Abdülhamit Tarhan'ın kafiyesiz şiiri. İlk şiir ve fabul çevirisini yapan Şinasi'dir. İlk pastoral şiir Abdülhamit Tarhan'ın Validem adlı şiiridir demiş arkadaşlar. Şimdi bu Validem adlı şiir değil, Validem kafiyesiz şiirdi. Abdülhamit Tarhan'ın ilk pastoral şiiri neydi arkadaşlar? Sahra'ydı. İlk önemli köy şiiri Muallim Naci'nin Köylü Kızların Şarkısı'dır. Doğru. 19. asır manzumesi Sadullah Paşa'ya, Kaside-i Adem Akif Paşa'ya aittir ki bunlar Tanzimat hazırlık dönemi sanatçılarıdır. Bu arada ilk şiir ve fabul çevirisini yapan da kimdir arkadaşlar? Şinasi'dir. Tercüme-i Manzume adlı eserde. Bu durumda 1 ve 3 numaralı ifadelerdeki özellikle ifadeler doğru ama eserler yanlış arkadaşlar. Onların gerek düzeltmesini de yaptık zaten. Cevabın 1 ve 3 olması gerekiyor diyerek sorularımızı bitiriyor. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum.